Selamünaleyküm, merhabalar. Ben Mehmet Karaca. C programlama dersi final ödeviyle beraberiz. Bugün 6 videodan oluşan bir oynatma listesi hazırlayacağız. 6 soru olacak toplamda da. Şimdi ilk sorumuza başlayalım. İlk sorumuz isim yazdırma. Şurada hazır program üzerinden biraz kolaylık olsun diye başlayacağız. Selamun aleyküm. İlk başta bir selamlayacağız. Kendimizi tanıtalım. Mehmet Karaca, Kırıkkale Üniversitesi Meslek Yüksekokulu Kontrol Otomasyon Bölümü 1. Sınıf Uzaktan Öğretim Öğrencisi. Şurada slash n'lerimiz var. Bunları yapıyoruz ki bu yazdıklarımız tek bir satır olarak dümdüz gitmesin. Alt alta düzgün bir şekilde ilerlesin. Şuraya da okul numaramızı yazalım. Şimdi bunlar halloldu. Alta geçeceğiz. Yine bir printf yazalım. Buraya bir buton ayarlayacağız. Burada enter buton olarak belirleyeceğim. Enter butonuna basın dedik. Şurada da satırımızı kapatalım. Burada bir get char, yani daha doğrusu tam telaffuz edemedim, özür dilerim. Pardon.
Bir buton belirledik burada. Ve bu buton bunu yaptıktan sonra bir şey yazdırmasını istiyoruz. Nedir? Ödevimizin niteliği. Hemen yazdıralım onu da. Ne yazdıracağız burada? 2021 yılı C programlama dersi final ödevi. Şöyle slash n'lerimizi de koyalım. Programımızı burada böyle tamamlamış olduk. Şimdi de test edelim. Pardon. Satırımızı kapatmamışız. Enter butonu, bakın burada yazdık. Selamun aleyküm Mehmet Karaca, Kırıkkale Üniversitesi Meslek Yüksekokulu, hepsini tek tek yazdırdık. Ve özür dileyerek okul numarasını yazmayı unuttuk. Hemen şurada yazalım. Okul numaramız da burada bu şekilde yazıyor ve Enter butonumuza basıp ödevimizin niteliğini de bu şekilde çıkartmış oluyoruz. Birinci sorumuz burada bitmiştir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.